Arslan Bulut, işgal edilirken Öcalan ile görüşmek. DEM Parti yetkililerinin ısrarla komisyon Abdullah Öcalan ile görüşmeli çağrıları yapmasından sonra M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın terör örgütü kurucusu Abdullah Öcalan'ın beyanlarını almak üzere zamanlaması ve yönetimi iyi düşünülerek Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu içerisinden üç dört kişiyi seçmesi bir zaaf oluşturmayacaktır demesi üzerine şimdi İmralı'ya kimlerin gideceği konuşuluyor. Görüşmede P K K'nın silah bırakma ve fesih süreciyle Suriye'deki durumun ele alınacağı belirtiliyor ama Öcalan'ın taleplerinden bahseden yok. Birinci çözüm sürecinde Dolmabahçe Sarayı'ndaki Başbakanlık Ofisi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları ile P K K terör örgütünün siyasi kanadı H D P bir araya gelerek Büyük Barış'ın omurgası diye on maddelik ortak bir program açıklamıştı. Programda çözüm sürecinin yol açacağı yeni güvenlik yapısı ve eşit mekanizmaların geliştirilmesi ifadeleri vardı. Ama kamuoyuna açıklanırken bu ifadeler çoğulcu demokratik sistem içerisinde yasal ve anayasal güvencelere kavuşturulması diye değiştirilmişti. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti böyle bir toplantının ardından açıklama yaparak örgütün silahsızlanma konferansı toplaması için dayattığı on maddeyi yerine getirme şartını kabul ettiğini söylüyordu. Değiştirilen, daha doğrusu A K P'li bakanların ricası ile güya yumuşatılan maddede çözüm sürecinin yol açacağı yeni güvenlik yapısı sözleri P K K'nın yeni kurulacak özerk bölgenin güvenlik gücü yani ordusu olması anlamına geliyordu. Eşit mekanizmadan kastedilen de T S K ile P K K'nın yeni güvenlik yapısı olarak eşit sayılmasıydı. Yine Cumhuriyet'in, vatanın ve milletin demokratik ölçülerde yeniden tanımlanması, milletin adının Türk milleti olmaktan çıkarılması ve Türkiye'li gibi bir kavram kullanılarak vatanın Türk vatanı değil, bütün etnik grupların ortak vatanı olduğunun anayasaya yazılması anlamına geliyordu. on madde içinde P K K'nın bütün hedefleri konulmuş durumdaydı. Özgürlük, demokrasi, eşitlik gibi kavramlarsa A K P'nin kamuoyunu ikna etmeye devam edebilmesi için maddelere serpiştirilmişti. Sırrı Süreyya Önder ise başlangıcından bugüne bu sorun devletin dönüşümüyle ilişkilidir diyerek Türkiye Cumhuriyeti'nin yerine yeni çok uluslu devlet kuracaklarını ilan etmiş oluyordu. H D P Grup Başkan Vekili Pervin Buldan da ortak açıklamaya yeni bir rol haritası diyebiliriz. Üzerinde müzakere yapılması için mütabakat sağlanan on madde konusunda anlaşma sağlanırsa P K K kongresini toplayacak. Ondan sonra yeni bir Türkiye'den söz edebiliriz demişti. P K K kongresinin toplanması on madde konusunda uzlaşma şartına bağlanmıştı. Yoksa kongre toplanmayacaktı. Sonra yedi Haziran iki bin on beş seçimleri oldu. A K P uyguladığı bu politikalarından dolayı tek başına iktidarı kaybetti.
Devlet Bahçeli imdada yetişti ve bir Kasım'da erken seçim dedi. Bu arada durdurulmuş olan terörle mücadele süreci yeniden başlatıldı ve P K K, kaymakam tayin ettiği mahkemeler kurduğu vergi toplamaya başladığı kentlerden sekiz yüz şehit pahasına çıkarıldı. A K P M H P desteğinde tekrar iktidar oldu. Araya FETÖ darbe girişimi gibi Allah'ın lütfu olarak değerlendirilen bir süreç girdi. Ardından yine Bahçeli'nin girişimiyle anayasa Tayyip Erdoğan'a göre yeniden düzenlendi ve yönetim sistemi değiştirildi. Bu arada Suriye'den milyonlarca insanın Türkiye'ye sürülmesi devam ediyordu. Suriye'de rejim çökertildi ve Şam bir terör örgütüne teslim edildi. Kuzeyde de P K K'nın Suriye kolu A B D desteğinde devlet olmaya çalışıyor. Bahçeli bir defa daha devreye girdi ve terör örgütünü feshetmek kaydıyla Abdullah Öcalan'ı DEM Parti grubunda konuşmak üzere meclise davet etti. Öcalan fesih çağrısı yaptı. P K K fesih kararı da aldı ama silah bırakmak için adımlar atılmasını istedi. Suriye'deki yapı da biz Şam'daki devlete ancak ordumuzla birlikte katılabiliriz. Yoksa özerklik hatta bağımsızlık ilan ederiz diyor. A K P M H P ise hala Suriye'nin bütünlüğünden bahsediyor ve Öcalan'ı yeni bir çağrı yaparak P Y D Y P G'nin silah bırakmasını sağlamasını istiyor. Suriye'yi bir tarafa bırakın. Öcalan birinci çözüm sürecinde Türkiye'nin bir bölümünde eşit mekanizma kurularak P K K'nın yeni güvenlik yapısını oluşturmasını istiyordu. Şimdi bu talebinden vazgeçmiş de değil. Üstelik yoksa cehennemi yaşarsınız diye tehdit de ediyor. A K P M H P ise böyle bir süreçte C H P'yi işgal etmeye çalışıyor.